Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Bir diktat çalışmasıyla karşınızdayız. Bu çalışmamızda arkadaşlar Das Modalverb dürfen yapısının şöyle bir üstünden geçiyor olacağız. Ne yapıyorduk arkadaşlar bu çalışmalarda? Ben sizlere cümleleri okuyordum ve siz de bunları doğru bir şekilde yazıyordunuz değil mi? Ee, küçük yazım, büyük yazım değil mi gibi veya işte oradaki o kelimelerin e, içerisindeki o harfler e, doğru bir şekilde konumlandırılmış mı? Soru işareti varsa soru işareti, ünlem varsa ünlem gibi değil mi? İşaretlemeleri yapmamız gerekiyor. Bunları okuduktan sonra arkadaşlar tahta başına geçiyor olacağım ve ardından burada kontrolünü yapıyor olacağız. Dürfen yapısını daha önceden elbette görmüştük. Burada dürfen neydi? Hatırlayacak olursanız arkadaşlar bir e, otorite bize bir şeyi e, yasaklıyorsa ya da izin veriyorsa değil mi? Örnek verecek olursak bir annenin çocuğuna işte sinemaya gidebilirsin, gidemezsin demesi gibi ya da burada park edilebilir, park edilemez gibi değil mi? Kanunların bize e, söylemiş olduğu e, cümleler de diyebiliriz aslında dürfen yapısı için. Dolayısıyla bunları şöyle bir yeniliyor, yeniden yineliyor olacağız. E, hazırsanız ilk cümleyle başlayalım arkadaşlar. Man darf hier nicht rauchen. Man darf hier nicht rauchen. Du darfst nicht lügen. Du darfst nicht lügen. Wir dürfen ins Theater gehen. Wir dürfen ins Theater gehen. Darf ich Schokolade essen? Fragezeichen. Darf ich Schokolade essen? Dürft ihr heute schwimmen? Fragezeichen. Dürft ihr heute schwimmen? Die Kinder dürfen in den Park gehen. Die Kinder dürfen in den Park gehen. Bir kez daha tekrarlayacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Man darf hier nicht rauchen. Man darf hier nicht rauchen. Du darfst nicht lügen. Du darfst nicht lügen. Wir dürfen ins Theater gehen. Wir dürfen ins Theater gehen. Darf ich Schokolade essen? Fragezeichen. Darf ich Schokolade essen? Dürft ihr heute schwimmen? Fragezeichen. Dürft ihr heute schwimmen? Die Kinder dürfen in den Park gehen. Die Kinder dürfen in den Park gehen. Şimdi dilerseniz tahta başına geçelim ve kontrolümüzü yapalım. Evet arkadaşlar, az önce okumuş olduğum cümleleri tahtada görüyoruz. Şimdi bu cümleleri bir taraftan kontrol ederken e, konuyu da anlatmak, böyle bir toparlamak istiyorum sizlerle. Dürfen yapısı tıpkı diğer modal fiillerde olduğu gibi ne oluyordu? İkinci pozisyonda ele alınıyordu değil mi cümle içerisinde ve mastar halde asıl fiilimi ne yapıyordum? Mastar haldeki fiilimi cümlenin sonuna atıyordum. Elbette bu bir soru cümlesi olacak olursa ne oluyordu? Bu defa o modal fiil, bu durumda dürfen yapısı ne oluyordu? Çekimlenmiş olarak cümlenin başına gelmiş oluyordu. Şimdi ilk cümlemize bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Man darf hier nicht rauchen. Man hatırlayacak olursak neydi arkadaşlar? Er, sie, es için kullanılıyordu. Şöyle bir hatırlayalım. Dürfen'ü nasıl çekimliyorduk? Ich darf, du darfst, er, sie, es, man darf, wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. Öyle değil mi? Buradaki man ne oluyordu? Bir genelleme yaptığımızda değil mi? Burada sigara içilmez diyecek olursak demek ki man yapısını kullanmamız gerekiyor. Ve bu durumda man darf hier nicht rauchen ile bunu vermiş oluyoruz. Bu anlamı vermiş oluyoruz. Şimdi buradaki hier, yani burada yapısını cümlenin başına taşısaydım da olurdu. O zaman ne olurdu? Hier darf man nicht rauchen. Değil mi? Rauchen sigara içmek. Dolayısıyla bunu mastar halde ve cümlenin sonuna atmış oluyoruz. İkinci cümleye baktığımızda arkadaşlar ne diyor? Du darfst nicht lügen. Lügen arkadaşlar yalan söylemek. Dolayısıyla yalan söyleyemezsin, söylememelisin gibi bir anlam doğmuş oluyor dürfen ile. Demek ki burada ne yapmış oluyoruz? Bir otorite değil mi? Diyelim ki bir annenin Küçük oğluna ya da kızına işte yalan söyleyemezsin, söylememelisin gibi bir anlam doğmuş oluyor. Tabii meli malı dediğimizde aslında bu e, sollen yapısını kapsıyor ama şimdi bunu güzel Türkçe çevirdiğimizde böyle bir anlam doğuyor ve hani yasaklarda ya da işte izinlerde kullanılan bir yapı demiştik değil mi az önce? Üçüncü cümleye bakalım arkadaşlar. Wir dürfen ins Theater gehen cümlesini görüyoruz. Wir dürfen değil mi? Bizim bunu yapmaya iznimiz var ya da iznimiz yok gibi anlayabiliriz bunu. Ne diyor? Ins Theater, das Theater hatırlayacak olursanız neydi? Adı üstünde tiyatro demek. Dolayısıyla tiyatroya diyecek olursak ne yapıyorduk arkadaşlar? In ve das yapısını bir araya getirdiğimizde ne oluyordu? Ins Theater tıpkı das Kino örneğinde olduğu gibi o da neydi? Sinema demekti. Dolayısıyla sinemaya gitmek diyecek olursak ne diyeceğiz? Ins Kino gehen değil mi? Ee, demek ki bu artikel ne olmuş oluyor? Das olduğundan dolayı ins Theater yapısına bürünüyor ve ne demiş oluyor bu cümle? Biz sinema, e, <laughs> düzeltiyorum, biz tiyatroya e, gidebiliriz. Bunun için iznimiz var demiş oluyoruz. Sonraki cümleye bakalım. Az önce söylemiş olduğum gibi bir soru cümlesi bu. Darf ich Schokolade essen? Adı üstünde değil mi? Schokolade essen, çikolata yemek, çikolata yiyebilir miyim diye sormuş oluyoruz bu cümlede. Bakın burada da bu sefer ne oldu? Modal fiilimiz dürfen çekimlenmiş olarak değil mi? Neye göre? İşe göre cümlenin başına geliyor ve mastar haldeki fiilim essen mutlaka ama mutlaka ne dedik? Mastar halde asıl fiilimiz cümlenin sonunda olacak. Elbette soru işareti olan Fragezeichen dediğimiz soru işaretini de cümlenin sonuna koymamız gerekiyor. Bu durumda çikolata yiyebilir miyim diye soracak olursak Darf ich Schokolade essen ile bunu vermiş oluyoruz. Sonraki cümle yine bir soru cümlesi. Bakın bu sefer ihr yani sizler. Karşımızda ne demiştik? Bir grup insan varsa, yani iki ve daha fazla insan varsa ve ben onlara hitap ediyorsam ihr demiş oluyorum değil mi? Bu durumda burada ne demiş? Dürft ihr heute schwimmen soru cümlesinde ne diyor? Schwimmen, yüzmek, heute bugün. Bugün yüzebiliyor musunuz? Yani bunun için izniniz var mı anlamı taşıyor bu cümle. Bakın ihr değil mi? Ne oluyordu? Dürft olarak ele alınırken dürft ihr ile soru cümlesini kuruyoruz. Dürft ihr heute schwimmen? Bugün yüzebiliyor musunuz? Bunun için müsaadeniz, izniniz var mı? İle bunu vermiş oluyoruz. Ve son cümleye baktığımızda ne diyor? Die Kinder dürfen in den Park gehen. Evet, die Kinder, çocuklar adı üstünde parka gidebilirler. Bakın bunun için izin veriliyor değil mi? Çocuklara müsaade var, izin var, parka gidebilirler deniliyor. Bakın buradaki dürfen ne oluyordu? Üçüncü çoğul olarak ele alınıyordu. Yani sie değil mi? Onlar gidebilirler. Sie dürfen ya da die Kinder dürfen ile bunu vermiş oluyoruz. Şimdi az önceki yönelimde ins Theater dedik. Bakın burada da gene bir yönelim var. Parka diyecek olursak Park artikeli neydi? Der Park. Bu durumda parka diyecek olursak arkadaşlar in den Park ile bu anlamı vermiş oluyoruz. Bunun herhangi bir kısalt, kısaltması yoktu değil mi? Aynı şekilde yazılıyordu in den Park şeklinde. E, demek ki Park'ın artikeli der olduğundan dolayı. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızın şöyle bir yeniden tekrarını yapalım. Ne diyor ilk cümle? Man darf hier nicht rauchen. Burada sigara içilemez. Değil mi? Bir yasak söz konusu. Dolayısıyla burada sigara içilemez demiş oluyoruz. Du darfst nicht lügen. Lügen yalan söylemek. Yalan söylemezsin ya da söylememelisin gibi bir e, emir e, şeklinde de aslında baktığımızda bir e, durum söz konusu. Elbette imperatif olmasa bile burada ne yapmış oluyoruz? O yasa, o otoriteyi e, dürfen ile sağlamış oluyoruz. Sonraki cümleye baktığımızda wir dürfen ins Theater gehen. Demek ki bizler tiyatroya gidebiliyoruz. Bunun için e, iznimiz var anlamı doğmuş oluyor. Sonraki cümle bir soru cümlesi. Ne diyor? Darf ich Schokolade essen? Çikolata yememe müsaade var mı? Şeklinde aslında e, çevirebiliyoruz güzel Türkçe'ye. Çünkü az önce de söylediğim gibi dürfen tamamen neyden ibaret arkadaşlar? Bir otoriteden ibaret değil mi? Otoriteyle bir araya getirmemiz gerekiyor bu modal fiili. Sonraki cümle bir soru cümlesi. Dürft ihr heute schwimmen? Sizlerin bugün yüzmeye müsaadesi, müsaadeniz var mı demiş oluyoruz bu cümleyle. Ve son cümle Die Kinder dürfen in den Park gehen. Çocukların parka gitmeye müsaadeleri, izinleri var demiş oluyoruz. Dilerseniz bu görmüş olduğumuz cümleleri doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Man darf hier nicht rauchen. Man darf hier nicht rauchen. Du darfst nicht lügen. Du darfst nicht lügen. Wir dürfen ins Theater gehen. Wir dürfen ins Theater gehen. Darf ich Schokolade essen?
Darf ich Schokolade essen? Dürft ihr heute schwimmen? Dürft ihr heute schwimmen? Die Kinder dürfen in den Park gehen. Die Kinder dürfen in den Park gehen. Bir diktat çalışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu çalışmamızda dürfen modal fiilini görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.